Merhaba arkadaşlar. Serimizin bu videosunda gene bir klasik olan Joan Arc'ı oynayacağız. Daha doğrusu başlangıcını size göstermek istiyorum.
Okay.
Kurallarımız şunlar. Bakalım hemen. Bir kere John mutlaka yaşamalı ve 3 tane de İngiliz kalesini yok etmemiz gerekiyor. Oyun böyle başlıyor. Şurada bir bayrağımız var. O bayrağa doğru yürümemizi istiyor. Oraya doğru yürürken muhtemelen biz bir köyle karşılaşacağız.
Lahir wishes to kill something.
Birilerinin öldürülmesini istemiş Lahira. Lahira da yanlış hatırlamıyorsam evet şuydu.
With these ships, we can cross the Loire River and deal with any British warships we encounter.
Evet, gördüğünüz gibi gemileri, şeyleri buluyoruz ve buna karşılık İngiliz gemileri hareket etmiş. Oyun böyle başlıyor. Kurulumu bu şekilde. Burada bir köy kurmamızı istiyor. Çünkü artık köylüler de bizimle birlikte ve yeterince bir köy kurmamızı sağlayacak kadar elimizde malzeme var.
Que fait? Bâtisseur. Bâtisseur.
Biz ona göre köyü kurabiliriz. Şimdi buradan ben bu oyunu yaklaşık 7 saattir oynuyorum. Sizlere son geldiğim noktayı paylaşmak istiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Buradan çıkalım. Bir saniye, galiba bir şeyimiz oldu. Çıkalım buradan. Evet, bu. 3 numara. Okay. Şimdi bir bakarsak yeniden geldiğimiz noktaya. Evet, hatırlarsanız köyümüzü kurmamız gereken bayrak burada. Bunun tam karşısında bu oyunda en önemli şey kaynaklar açısından bize verilmeyenler. En çok verilen şey odun. Dolayısıyla ağaçtan dönüyoruz. Bu nedenle bir markete ihtiyacımız var. Marketimiz burada. Marketten sürekli altın ve altından yola çıkarak da taş stoğumuzu arttırabiliyoruz. Burada bir değirmenimiz var. Biliyorsunuz tarla ve gıda yapabilmek için oldukça önemli. Burada da burada bir tutunma noktası sağlayabildik kendimize. Çünkü sürekli saldırı alıyoruz burada.
Ve bir köylümüz altın buldu. Onu şuradaki maden ocağına taşımaya başladı. Biliyorsunuz ben oyun oynarken monkları kullanmayı veya papazları kullanmayı çok seviyorum. Gene dikkatinizi çekmek istiyorum. 75 nüfuslu bir oyun oynuyoruz. Ama şu anda nüfusumuz 108. Gene bir başka örnek. Şurada gördüğünüz yaklaşık olarak 29 tane gemiye hiçbir şekilde kaynak harcamadık. Tamamı İngilizlerin kaynağından çevrildi. Şurada da bir gemi grubumuz gördüğünüz üzere bir geziyor demeyelim de devriye geziyor. Devriye turunu tamamlıyor. Böylece şu boğazdan geçmeye çalışan askerler olursa onları en azından güçlerini hafifletmiş oluyor. Evet, oyunun neredeyse üçte birini, yarısına yakınını açmış durumdayız. Tekrar etmek gerekirse Age of Empires'ta her zaman sürprizlerle karşılaşmak mümkün. Sürprizleri bulabilmek için de bu kaynakları sonuna kadar kullanmayı tercih eden veya seven bir oyuncuyum. Yıllardır böyle oynuyorum. Çok da keyifle oynuyorum. İşte şuradan bir saldırı alacak gibi gözüküyoruz. Hemen köylümüzü içeriye saklayalım.
Vive. Prêt.
Gerekirse kapımızı da kapatalım diyecektim. Gerek kalmadı. O zaman köylümüzü hemen.
Verax. Mineo.
Peki, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, iyi günler.